Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da yığınların kullanımına başka bir örnek göstereceğim. Burada infix ifadenin postfix'e çevrilmesini göstereceğim. Tabii şu an için bir anlam ifade etmeyebilir bu kelimeler size. Infix ifadeden kastımız arkadaşlar, matematiksel işlemlerde operatör iki operandın, yani işlem yapılacak olan verinin arasına yerleştiriliyor. Bu genelde bizim kullandığımız teknik işlem yaparken. Infix ifadesi arkadaşlar insanların kullanımı için daha uygun. Çünkü biz bu ifadeye baktığımız zaman hangi operatörün önce işlem yapılacağını, hangi işlemin önceden veya sonradan yapılacağını gözlerimizle belirleyebiliyoruz. Tabi bildiğimiz için bu işlemleri, tabi o da var. Ama bilgisayar bizim gözlerimizde olduğu gibi bir davranış içerisine giremez. Bilgisayarın tek tek karakterleri okuması gerekiyor, sayıları okuması lazım. Sıralamayı infix'e göre belirlemesi biraz zor, işlem sıralamasını. Bunun yerine arkadaşlar bilgisayar postfix ifadeyi daha kolay işlem yapabiliyor. Postfix ifadeden kastımız, bakın infix burada, postfix burada. İşlem operandlardan sonra geliyor. Bu sayede bilgisayar önce operandları okuyacak, daha sonra ona yapılan işlemi uygulayacak. Peki biz nasıl olur da infix olarak verilmiş bu ifadeyi postfix şeklinde çeviririz? Gelin onu göstereyim şimdi. Burada arkadaşlar bir infix ifade verdim. Bu ifadeyi bir string'de tutacağız. Biz bu string'in her bir karakterini tek tek gezeceğiz arkadaşlar. Karakterler gezilirken de bizim bir yığına ihtiyacımız var. Ayrıyeten sonucun yazılacağı başka bir string'e daha ihtiyacımız olacak. O da postfix ifadesini tutacak. Başlangıçta boş olacak. İşlemi arkadaşlar her bir karakteri sırayla okuyarak başlıyoruz. İlk karakteri okuduk ve aç parantez olduğunu gördük. Aç parantezi gördüğümüz an onu direkt olarak yığına yüklüyoruz. Herhangi bir koşulumuz yok. Daha sonra bir sayı okuduk. Eğer ki okuduğumuz bir sayı ise, yani operand ise onu direkt postfix'e ekliyoruz arkadaşlar. Ardından bir operatör gördük. Operatörü arkadaşlar direkt olarak yığına yüklüyoruz. Aslında direkt olarak yüklüyoruz demeyeyim. Yığının başında aç parantez olduğu için herhangi bir koşula gerek olmadan direkt yükledik. Başka bir operatör olsaydı bir koşul sorgulamamız gerekecekti. Devam ediyorum. Bir sonraki karakteri okuduk ve yine bir sayı çıktı. Onu bakın postfix ifadeye boşluk bırakarak ekliyoruz. Boşluk bize her bir ifadenin ayrılmasını sağlıyor arkadaşlar. Eğer ki ben boşluk bırakmasam bilgisayar bunun 34 mü 3 4 mü olup olmadığını anlayamaz. Boşluk bırakarak ben ikisinin ayrı sayılar olduğunu belirtiyorum. Devam ediyorum. Bakın bir tane kapalı parantez buldum. Eğer ki kapalı parantez bulursak bu ne demektir? Demek ki bunun bir tane aç parantezi var. Yani bir önceliği var bu işlemin. Yapmamız gereken şey aç parantezi görene kadar yığındaki işlemleri, operatörleri çıkartıp postfix'e eklemek. Daha sonra tabii aç parantezi de yığından çıkarmam lazım. Yani yığından temizlemem gerekiyor onu. İlk adımımız bu arkadaşlar. İlk işlemin yüklenmesi, yığına yüklenmesi ve postfix'e yüklenmesini gördük. Şimdi devam ediyoruz çarpı operatörüyle.
Çarpı operatörü arkadaşlar direkt olarak yığına yüklenecek. Neden? Çünkü yığın boş. Herhangi bir karşılaştırma vesaire yapmamıza gerek yok. Daha sonra aç parantez okuduk. Direkt yüklüyoruz yığına. Ardından arkadaşlar bir sayı okuduk. Bir rakam. Şimdi burada sayımız birden fazla rakama sahip, görüyorsunuz. Bu bir string ifade olduğu için bunların her birisi birer eleman arkadaşlar. Dizinin birer elemanı. Benim bir şekilde kodum içerisinde her bir basamağa tek tek sırayla postfix ifade yerleştirmem gerekiyor. Bunun kodda nasıl yapıldığını göstereceğim. Tek tek arkadaşlar basamakları postfix'e ekleyeceğim. Dikkat ediyorsunuz, burada boşluk bırakmadım basamaklar arasında. Çünkü bunların hepsi tam bir sayı. Birleşik bir sayı yani. Her birisi birer basamak. Devam ediyorum. Eksi operatörü gördüm. Yığının tepesinde aç parantez olduğu için, başka bir operatör olmadığı için direkt operatörümü yığına yüklüyorum. Yoluma devam ediyorum. 8 geldi. Bakıyorum daha sonra sayı var mı? Evet var. O zaman diyorum ki bu tek basamaklı bir sayı değil. Yoluma devam ediyorum. Bütün basamakları alıp postfix'e ekliyorum. Son olarak yine bir kapı parantez gördük. Ne demiştim? Kapı parantez görüyorsak yığındaki operatörleri tek tek postfix'e ekliyoruz. Ta ki aç parantezi görene kadar. Aç parantezi görüyoruz. Onu çıkartıyoruz. Onu eklemiyoruz bakın postfix'e. Postfix'te parantez yok arkadaşlar. Paranteze de ihtiyacımız yok. Evet, devam ediyorum. Bir sonraki operatörüm artı arkadaşlar. Şimdi artıya gelirken biraz düşünelim. Artıya geldiğimiz zaman arkadaşlar dikkat ediyorsanız yığında da bir operatör var. Yığının en başında. Hangisinin önceliği daha yüksek? Bunu karşılaştırmanız gerekiyor. Yığındakinin önceliği ekleyeceğimiz olanın önceliğinden daha yüksekse yığındakini çıkartıp postfix'e ekliyoruz. Yığında ne vardı? Çarpı var. Eklemek istediğimiz ne? Artı. Yığındaki daha yüksek önceliğe sahip. O zaman yığındakini çıkartıyoruz. Postfix ekliyoruz. Daha sonra infix ifadede okuduğumuz olan operatörü de yığına ekliyoruz arkadaşlar. Bakın, büyük eşit olması çok önemli. Yığındaki operatörün sıradaki operatörden, yani infix'te okuduğumuz operatörden önceliği daha büyük veya eşitse yığındakini çıkartıyoruz. Postfix ekliyoruz. Infix'te okuduğumuz ifadeyi de yığına yüklüyoruz arkadaşlar. Bu sayede operatörlerin önceliğini de yerleştirmiş oluyoruz. Yola devam ediyorum arkadaşlar. Yine aç parantez okuduk. Yığına yüklüyorum direkt. Ardından 8 okudum. Başka bir basamak olmadığı için 8'i direkt yükledim postfix'e. Bakın artı operatörünü gördük. Yığının başına bakıyorum. Aç parantez var. O yüzden sorun yok. Direkt yüklüyorum yığına. Daha sonra 2'yi görüyorum. Bakın boşluk bırakıp onu da yerleştiriyorum çünkü başka basamak yok. Daha sonra kapa parantez. Hatırlıyorsanız kural neydi? Kapı parantezi gördüysek aç parantezi görene kadar yığında bütün elemanları çıkartıyoruz. Postfix ekliyoruz. Daha sonra aç parantezi de çıkartıyoruz yığından. Devam ediyorum.
Ne var karşımızda arkadaşlar? Bölü var. Bölünün önceliği, bakın burada yığındaki operatörün önceliği sıradaki, yani infix'te okuduğumuz operatörün önceliğinden yüksek olmadığı için infix'te okuduğumuz operatörü direkt yığına push ediyoruz arkadaşlar. Ekliyoruz yani. Burası çok önemli. Öncekinde tam tersiydi durum. Artı buradaydı. Yığında çarpı vardı. Burada tam tersi. Bölü var. Infix'te, yığında artı var. Devam ediyorum. 2 okuduk. Başka basamak daha var. Onu da ekliyoruz. 24. Ve infix ifademiz 24'ten sonra bitiyor arkadaşlar. Infix ifade bittikten sonra yapmamız gereken şey yığını kontrol etmek. Yani infix ifadeyi bir döngüyle kontrol edeceğiz. O döngü bittikten sonra yığını kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yığın içerisinde eğer ki işlem varsa, operatör varsa onları da sırayla çekip postfix ifadeye ekleyeceğiz. İşte görmüş olduğunuz gibi infix ifademizi postfix ifadeye çevirdik. Şimdi de bu ifadeden nasıl değer elde edildiği, buradaki ifadeden nasıl işlemler yapılıp sonuç elde edildiğini göstereceğim arkadaşlar. Tabii biraz aceleci davrandım. Onu birazdan göstereceğim. Şimdi infix ifadenin postfix'e çevrilmesinin kodunu göstereceğim <laughs> arkadaşlar. Ondan sonra postfix ifadeden sonuç elde etmeyi göstereceğim. Öncelikle kodumuz için arkadaşlar bizim yardımcı bir fonksiyona ihtiyacımız var. Fonksiyonumuz büyük eşit adında. Bu fonksiyonun yaptığı, eğer ki tam tersi sıralama şey yapmak istiyorsanız, yani infix ifadeyle şeyi kontrol etmek istiyorsanız küçük fonksiyonu da kullanabilirsiniz. Yani operatörün büyük eşitliği yerine küçük olmasını kontrol edebilirsiniz. Yani ben buradakiyle şuradakinin kontrolünü büyük eşittir değil de küçük olmasıyla da kontrol edebilirim. Neyse, çok konuşuyorum. Bakın burada çok fantastik bir şey yok. Eğer ki operatör 1 çarpı veya bölü ise bu ne demektir? Operatör 1'in önceliği kesinlikle operatör 2'den büyük veya eşittir. Neden? Çünkü operatör 2 ya çarpı bölü olacak ya da onlardan küçük öncelikle artı eksi olacak. True olmama ihtimali yok. Daha sonra da operatör 2'nin artı eksi olması. Bu durum da aynı arkadaşlar. Eğer operatör 2 artı eksi ise operatör 1 en kötü ihtimal yine artı eksi olur. Yani öncelikler eşit. O yüzden yine return true. Bunların aksi ise return false olacak. Devam ediyorum. Kodumuz arkadaşlar bir fonksiyona sahip olacak. Infix to postfix. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Sorun yok. Parametre olarak çevrilmesini istediğimiz infix ifadeyi vereceğiz. Dönüş tipi olarak da dönüştürdüğümüz postfix ifadeyi döndürecek. Fonksiyonun içerisinde bir tane postfix için string oluşturuyorum. Boş yazıyorum. Ardından bir tane yığın oluşturdum arkadaşlar. Şablon formunda.
Daha sonra infix ifadenin bütün karakterlerini okumak için bir for döngüsü yazıyorum. Bakın, infix length, bütün karakterlerini tek tek okuyacağım. Şimdi burada koşullarımı yerleştirmem lazım. Yani bu karakterin farklı durumlarda farklı işlem yapmamız gerekiyor. Örneğin eğer ki okuduğumuz karakter bir sayı ise ona göre belirli işlemler yapmam lazım. Yani sadece postfix eklemem yetmiyor. Ne yapmam gerekiyor? Bir de ayrıyeten birden fazla rakam var mı onu da kontrol etmem lazım. Ardından arkadaşlar, eğer ki sayı değilse sırada okuduğum eleman, ne yapmam gerekiyor? Operatör olup olmadığını kontrol ediyorum. Bakın, burada 4 operatörü kontrol ediyorum ya Allah Allah. Ona göre işlem yaptıracağım. Diğer bir durumda aç parantez olma durumu. Onu da ayrı kontrol etmem lazım. Son olarak da kapa parantez durumu. Bunu da ayrı kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Benim yani 4 tane koşula ihtiyacım var for içerisinde. Tabii for bittikten sonra da ne yapmam gerekiyor? Yığını kontrol etmem gerekiyor. Acaba orada operatör var mı? Eğer ki operatörler varsa, ki bizim önceki örneğimizde vardı. Onları sırayla postfix'e yerleştireceğiz. Gelin şimdi bu sırayla bu if ifadelerin içerisini yazalım. İlk koşulumuz sıradaki karakterin sayı olması arkadaşlar. Bir rakam olması. Eğer ki bir rakamsa bizim ne yapmamız gerekiyor? Acaba birden fazla rakam var mı arda arda? Onu kontrol etmemiz lazım. Yani okuduğumuz sayı acaba tek rakamlı mı, birden fazla mı? Bunun için arkadaşlar ben bir döngü yapacağım. Bakın, döngü <laughs> biraz garip. Farklı döngülerle de yapabilirsiniz. Döngümün yaptığı şey şu. Öncelikle rakam olduğunu bildiğim infix karakterini direkt postfix'e ekliyorum. Ardından bakın, i'yi 1 arttırıyorum ve while içerisinde, do while'ın while içerisinde soruyorum. Acaba bir sonraki karakter rakam mı? Eğer ki rakamsa bakın döngüye devam ediyorum. Onu da postfix ekliyorum. İ'yi arttırıyorum. Tekrar soruyorum. Bir sonraki rakam mı? Rakamsa tekrardan. Döngü bittikten sonra arkadaşlar dikkat ediyorsanız i eksi eksi yapmışım. Neden? Çünkü okuduğumuz karakter rakam değil. Yani şu an i rakam olmayan bir karakteri gösteriyor. Bu operatör olabilir, her neyse. İşin kötü tarafı, eğer ki ben bu i eksi eksi yapmazsam if bittiğinde bakın for'a görüyorsunuz, bir sonraki karaktere gidecek. Yani benim kontrol ettiğim karakter rakam değildi. Ama ben onu es geçtim. Neden? Çünkü fazladan bir artı önde gidiyorum. Bakın burada dikkat edersiniz. Burada bir örneğim var mesela, göstereyim. Düşünün, başladım 242. Döngü bittiğinde i eksi operatörünü gösterecek. Eğer ki ben döngünün i eksi eksi yapmadan devam etmesini sağlarsam for bunu bir daha arttıracak. 8'e gidecek. Yani ben eksiği komple ıskalayacağım. Onun için i eksi eksi yapıyorum arkadaşlar. Bir öncekine geliyorum. For'da i artı artı yapıp bir sonraki elemanı gösteriyor.
Daha sonra arkadaşlar bakın, rakamları tek tek ekledikten sonra rakamın sonuna boşluk ekliyorum. Yani postfix ifadeyle diyorum ki hey, ben sayımı okudum, sonra bir boşluk bırakıyorum. İkinci koşulum operatör olma durumu arkadaşlar. Onu yakalıyoruz. Burada ne yapmam gerekiyor? Yığın boş olana kadar, öncelikle yığının boş olmasını kontrol etmem lazım. Yığın boş olana kadar veya aç parantez görene kadar ne varsa orada, kaç tane operatör varsa hepsiyle karşılaştırmam lazım bu okuduğum operatörü. Öncelik sırasını karşılaştırıyorum arkadaşlar. Burada ne yapmam gerekiyor? Yığının başındaki operatörle karşılaştırıyorum. Acaba sıradaki operatörden büyük mü? Eğer ki büyükse yığındakini çıkartıyorum. Postfix'i ekliyorum. Daha sonra tekrardan arkadaşlar kontrol ediyorum. Acaba şu anki yığının başındaki sıradakinden büyük mü? Yani birden fazla operatör varsa, ki bizim durumumuzda olma ihtimali biraz düşük gibi geliyor ama eğer ki varsa o zaman ne yapacak? Onu da çıkartacak, yükleyecek. Sıradakini bu şekilde bütün tek tek her elemanla, her operatörle karşılaştıracak arkadaşlar. Her operatörü yazdıktan sonra bakın dikkat ediyorsanız bir tane boşluk bırakmışım. Eğer ki büyük eşit değilse otomatik olarak break diyorum. Yani şu kısım yığını kontrol etmemi sağlıyor. Ben daha henüz sıradaki elemanı yığına yüklemedim bakın. Ben sadece yığındakileri kontrol ediyorum. Acaba sıradaki okuduğum, yani infix ifadesinde okuduğum operatör acaba yığının başındaki operatörden daha küçük önceliğe mi sahip? Onu kontrol ettim. Ona göre işlemler yaptım. Bu döngü bittikten sonra burasını bir döngü bittikten sonra arkadaşlar artık sıradaki operatörü, yani infix'ten aldığım operatörü yığına yükleyebilirim. Çünkü yığındaki büyük öncelikli bütün operatörleri eğer ki varsa postfix'e ekledim. Artık sıradakini yükleyebilirim. Bu işlemde bu kadar operatörün eklenmesi. Devam ediyorum. Burası en basit olanı. Eğer ki aç parantez ise karakter, onu direkt yığına pushluyorum arkadaşlar. Herhangi bir koşul yok. Eğer ki kapı parantez ise bakın burası biraz uzun. Öncelikle yığının boş olup olmadığını kontrol ediyorum. Tabi burada empty demişim, top demişim, pop demişim. Arkadaşlar bunları size farklı kullanımını göstermek için. Empty boş mu? Top getir fonksiyonumuza benziyor. En üsttekini getiriyor. Pop da çıkarma. İnşallah burasını karıştırmamışsınızdır. Devam ediyorum. Ups. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer ki yığın boş değilse bakın ne yapıyorum? Yığının başında aç parantez görülene kadar ne yapıyoruz? Eşit eşit pardon, yığının başında aç parantez görüyorsam bakın onu çıkartıyorum direkt. Eğer ki yığının başında top yoksa ne yapıyorum? Sıradaki elemanı tek tek çekiyorum. Yani yığına gidiyorum. Bakıyorum ne var? Aç parantez mi? Değil. Tamam, onu çek. Postfix'e ekle. Boşluk at. Tek tek kontrol et ta ki aç parantez görene kadar. Aç parantezi gördüğüm zaman da dikkat ediyorsunuz, pop yapıyorum. Ama postfix'e eklemiyorum.
For arkadaşlar bu if'ten sonra bitecek. Benim ne yapmam gerekiyor? For bittiyse ben bütün infix ifadenin karakterlerini okumuşum demek. Bundan sonra yığını kontrol ediyorum. Yığın içerisinde eleman var mı? Eğer ki varsa sorgu sualsiz tek tek onları postfix'e ekliyorum arkadaşlar. Bakın, boşluk bırakıp. İşlem sonunda da return postfix deyip postfix ifademi geri döndürüyorum. İşte arkadaşlar, infix ifadenin postfix ifadeye çevrilmesi bu şekilde oluyor kod olarak. Gördüğünüz gibi grafiksel olarak anlatmak yine çok basit değildi ama biraz uğraştırıyor. Kod ise çok daha fazla uğraştırıyor. Genel bilgisayar programcılığı böyle, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda da arkadaşlar bu ifadenin postfix ifadeden değer elde etmeyi, işlem yapmayı göstereceğim. Sonraki videoda görüşürüz.